Neden başarısız oluyoruz ve başarısızlığımızın sorumlusu kim? Birçok insan hayatında başarısızlık yaşadığı zaman sorunu ve sıkıntıyı sürekli başkasında arar. Peki bizim yaşadığımız başarısızlığımız veyahut da yapmayı istediğimiz, hedeflediğimiz bir noktaya ulaşamadığımızda bunun önündeki engel sebep kim? Devlet mi bizim başarısızlığımızı tetikledi? Annemiz mi? Babamız mı? Veyahut da herhangi dış bir etken mi? Öncelikle şunu bilmemiz gerekir kardeşlerim. Başarıya giden belli bir yol vardır. Başarıya ulaşan insanların da izlemiş olduğu belli bir yol vardır. Ve başarıya giden yol da böyledir. Günümüzde insanlarda anlatıldığı gibi veyahut da sosyal medyada, filmlerde, dizilerde gördüğümüz gibi ufak çalışmalarla, basit dokunuşlarla böyle milyarder olmak, zengin olmak veyahut da alanında, ilerlediği alanda çok muazzam başarılı bir insan olmak diye bir şey yoktur. Bunlar dizilerin, filmlerin bize göstermiş olduğu bir hayal ürünüdür. Bir kimsenin başarılı olabilmesi için izlemesi gereken adımlar, basamaklar vardır. Bir kimse girdiği işte istikrarlı olması gerekir. Nasıl bu işte başarılı olunur bunu bilmesi gerekir. Eğer öncesinde alması gereken bir eğitim varsa o eğitimi alması gerekir. Bunlar olduğu takdirde kişi başarıya gidebilir. Önüne çıkan sıkıntılarda yılmaması, bıkmaması, yaptığı işi terk etmemesi gerekir. Bununla beraber yapmış olduğu işe devam etmekle birlikte işinde gelişen ve değişen şeyleri takip etmeli, bunlara ayak uydurmalıdır. Tabi bu süreç esnasında kişiyi başarısızlık takip edecektir. Hiçbir başarı bir anda olmaz. Hiçbir insan ilk denemesinde, ikinci denemesinde muazzam derecede başarıya ulaşamaz. Mutlaka başarıya ulaşan her insanın hayatını inceleyecek olursak mutlaka düşüş dönemlerinin, mağlubiyetlerinin veyahut da başarısızlık dönemlerinin olduğunu göreceğiz. Bu sebepten ötürü başarısız olduğumuz zaman biz bu işi beceremiyoruz, yapamıyoruz demeyeceğiz. Çünkü zaten başarıya giden yol bunlardan geçiyor. Eğer bu merhaleleri geçmeyecek olursak şunu bilmemiz gerekir. Bu adımlar, bu basamaklar çıkılmadan asla başarıya ulaşılmaz. Ben eğer ikinci, üçüncü, dördüncü kata ulaşmak istiyorsam önce birinci katı, ikinci katı, yani bir alttaki katı, o katın merdivenlerini aşmak zorundayım. Başarı da böyledir. Biz dışarıdan bakıp da özendiğimiz insanların bir anda oraya geldiğini, şans eseri orada bulunduğunu addetmek isteriz. Bu birçok insanda vardır ve şöyle düşünür insanlar. Yani ben başaramadım çünkü benim zengin bir babam yoktu veyahut da benim başarılı bir babam, ailem yoktu veyahut da biz işte e, sıfırdan başladık vesaire. Bunların her biri avutmadır. Veyahut da kahvede, kıraathanede oturan dayıları görürüz. Hep insanlar hayatlarındaki sıkıntıyı örtbas etmek için ekonomiyi kullanırlar. Ben aileme iyi bir hayat sunamadım. Neden? Çünkü ekonomi kötü. Veyahut da devletin şöyle bir politikası var. Veyahut da ben iyi bir hayat yaşayamadım. Neden? Çünkü babam zamanında tarlasını sattı vesaire. Bunların her birisi insanın aslında kendi başarısızlığını ifşa etmemesi için öne sürmüş olduğu setlerdir. Eğer kimse, yani bir kişi bu setleri kaldıracak olursa geriye tek seçenek kaldı, ben başaramadım demek. İnsanlar da bunu dememek için hep önlerine set koyarlar. İşte devleti koyar, annesini koyar, babasını koyar, kardeşini koyar, arkadaşını koyar, <clears throat> ne bileyim yaşını koyar, bir sürü seçenek vardır. Ekonomi kötü olduğundan dolayı ben bu şartlarda yaşıyorum diyen bir kimse için onu alsak ekonominin iyi olduğu bir ülkeye koysak bu sefer başka bir bahane bulacak.
O bahaneyi de ortadan kaldırsak yine farklı bir bahane bulacak. Bu sebepten ötürü bir Müslüman bahane üretmemeli. Bahane üretmek isteyen kişi için birçok seçenek vardır. Ancak başarı bahaneyle gelmez. Başarı kişinin bahanelerini kenara atıp emin adımlarla hedefine yürümesiyle gelir. Ben bir Müslümanım, ben bir hocayım. O zaman bir hedef belirlemeliyim. Benim hedefim ne? Kaliteli hocalar yetiştirmek, insanları ahlaki yönden, ilmi yönden, İslami yönden hem dünyalarına hem ahiretlerine faydalı olacak bilgileri yaymak, onları yetiştirmek. Peki ben bu alanda başarılı olmak için ne yapmalıyım diye düşünmem gerekir. Bunu düşündükten sonra başarılı olan kimselerin hayatlarını inceleyeceğim. Başarılı olan kimseler bu işi nasıl elde etmişler, nasıl o noktaya gelmişler? Doğru adımları izleyeceğim. Elbette karşıma sıkıntı çıkacak, yanlış çıkacak veyahut da bir takım denemiş olduğum yöntemlerde, metotlarda hataya, kusura düşeceğim. Ancak bu düştüğüm yerden, bu başarısızlığımdan kalkıp tekrar devam edebilmem gerekir. Başarısızlık aslında kişi için bir veli nimettir. Neden dolayı? Çünkü kişi her yaşadığı başarısızlıkta yeni tecrübe edinir. Artık bir sonraki denemesinde bir daha aynı hataları yapmamayı öğrenir. Yani doğru yola giderken, başarıya giderken, başarıya ulaşacakken neler yapmaması gerektiğini tecrübeyle öğrenir. Tabii ki bunları öğrenmenin daha kolay yolları vardır. Dediğim gibi bir kimse başarılı olan kişilerin hayatlarını incelemekle bunları öğrenebilir. Bu sebepten ötürü başarısızlığımızın tek sebebi biziz. Başka bir sebep yoktur. İşte başkası bizi engellemiş olabilir. Tekrardan deneyebilirsin. Devletin ekonomik yöntemi, ekonomiyi yönetmesi kötü olabilir. Ama sen kendini geliştirip yeni kaynaklar elde edebilirsin. İşte baban zamanında yanlış bir e, ekonomik anlamda evin ekonomisini sarsacak, maddiyatını etkileyecek bir davranış yapmış olabilir. Ama sen yeniden o maddiyatı elde etmek için çalışabilirsin. Yeni yöntemler üretebilirsin. Veyahut da annen baban zamanında seni gitmen gereken okullara, eğitim yerlerine göndermemiş olabilir. Misal hoca olmak isteyen bir kimse için medreseye göndermemiş olabilir. Ancak yeniden sen bunları, bu alanları oluşturarak gayret edebilirsin. Bunları yaptığın takdirde başarı gelir. Hiç kimse oturarak başarıya ulaşmış değildir. İzlemiş olduğumuz işte ticarette başarılı olan kimseler, hocalıkta başarılı olan kimseler veyahut da hayatında yapmış olduğu herhangi işte başarılı olan insanlar bir anda o noktaya gelmediler. Veyahut da çok güzel YouTube'da, Instagram'da içerik üreten bir kimseler bir anda dört dörtlük stüdyoya erişmediler. Veyahut da bizim görmüş olduğumuz çok güzel işletmelere sahip olan kimseler veyahut da çok güzel medreselere sahip olan insanlar bir anda o binaları elde etmediler. Her biri defalarca kez başarısızlık yaşadı, başarısızlıklarından ders çıkardı, bu hatalarını düzelttiler, başarıya gidenlerin yollarını seyrettiler ve kendilerine daha düzgün, daha doğru yollar, yöntemler inşa ettiler. Neticede bulundukları başarı noktasına ulaştılar. Biz de bu yöntemleri seyredersek inşallah biiznillahü teala başarıya ulaşacağız demektir. Bir Müslümanın düşünce tarzı, zihin tarzı her zaman böyle olmalıdır. Kaybetmek diye bir seçenek, başarısız olmak diye bir seçenek Müslümanda yoktur. Bir Müslüman her başarısızlığı bir galibiyet bilmelidir. Eğer böyle düşünürsek hiçbir zaman başarısız olmayız. Ben yapacağım bir işte başarısız oldum, bir iş kuracaktım, battım. Veyahut da bir arkadaşımı iyiliğe sevk edecektim, başarısız oldum, yanıldım, yapamadım bunu dediği zaman kişi yanılgısında, başarısızlığındaki tecrübeleri alırsa bu onun için kazanç olacaktır. Ve bu şekilde hiçbir zaman bir Müslüman kayba, zarara uğramaz, daima gelişmeye ve ilerlemeye devam eder.
Bu videoyu izlemesini istediğin arkadaşına gönder. Fikirlerini yorumlarda bizimle paylaş ve videoyu beğenmeyi unutma. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.